Herkese merhaba. Bu hafta yeni bir kampta sevgili Kadir'le beraber yola çıktık ve Ütopya Camping'e geldik Bursa'dan. Şöyle hemen yolu tarif edelim size. Yaklaşık 3 saat sürüyor. Geyikli'ye geliyorsunuz. Oradan Dalyan Köyü'ne doğru hareket ediyorsunuz. Ve 3-5 dakika sonra zaten geliyorsunuz.
Evet, doğru.
Kuzey Ege Denizi'ndeyiz.
Orada bir şey belirtelim. Geyikli'ye gelmeden önce bir sapak var.
Evet.
Orayı kaçırmamanız önemli. Kaçırırsanız Geyikli'nin içinden iskelenin oradan dönüp geri kamping alanına gelmeniz gerekiyor. O da size evet.
Navigasyonda biraz problem var galiba. Ben o kısımda uyumuştum, tam hatırlamıyorum yolda. <laughs>
1.8 kilometre yolu uzatmış oluyorsunuz. Çok fazla bir şey değil ama o feribot kuyruğuna girerseniz o biraz sıkıntı oluyor.
Feribot kuyruğunda da sol taraftan ilerleyerek dönebilirsiniz. Orada bir abi var. Onunla biraz tartışmanız <laughs> gerekiyor. <laughs> O kısmı başarıyla atladıktan sonra kamp alanına gelebiliyorsunuz.
Evet. Soldan niye gidiyorsunuz deyip kızıp durdu bize ama.
<laughs> Yani o bizim sırayı herhalde kaynak yaptığımızı düşündü. Biz sola dönmeye çalışıyorduk.
Evet.
Orada ufak bir gerginlik yaşayabiliyorsunuz. Sonrasında dediğimiz gibi Dalyan Köyü'ne doğru hareket ettikten sonra bir 3-5 dakika sonra Ütopya Camping'e gelmiş oluyorsunuz. Ege sularına bırakacağız kendimizi. Şöyle dışarıdan baktığımız zaman manzara gayet güzel.
Güzel.
Ama içeri girdiğimizde bakalım neyle karşılaşacağız.
Neyle karşılaşacağız?
Görüşeceğiz. Gidelim bakalım yavaş yavaş kamp alanına doğru neler göreceğiz. Evet, burada girişte bir otopark var. Biraz kalabalık. Onu hemen söyleyelim.
Girişte plakalarınızı alıyorlar bu yüzden. Plaka ve telefon numarası vermek zorunlu. Araçların çıkışını engellememek için. Çünkü bazen alışveriş yapmak için insanlar marketlere gidebiliyorlar.
Şunu hemen söyleyelim, lokasyon olarak Geyikli'ye yakın olduğundan dolayı marketler var. İhtiyaçlarınızı görebiliyorsunuz. Ondan sonra burada yine bir restoran kısmı var, kafe kısmı var. Onları şimdi göstereceğiz. Orada da yine ufak tefek ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Fiyatlar makul alışveriş için.
Oldukça makul.
Hani buradan çok öyle markete gitmeye falan değecek kadar bir fark yok arada. Burası giriş kamp alanı arkadaşlar. 21-22 Ağustos tarihleri arasında buradayız. Onu da tekrar söyleyelim. Yavaş yavaş artık sonbahara doğru bir geçiş aşamasında. Evet, burası üst kamp alanı. Biz alt tarafa kurduk çadırımızı. Şimdi burasını bir gezelim şöyle.
Evet arkadaşlar, burası kamp alanının kafeterya kısmı. Bu arada sağda solda çok güzel yazılar görüyorsunuz. Şurada bir arabayı da, hatıra arabası herhalde burası. Burada çünkü genelde fotoğraf çekiyorlar konuklarla <laughs> beraber. Şöyle bir nostalji havasını yaşatalım size. Hemen hemen her tarafta böyle güzel yazılar var. Şöyle ve Ege Denizi. Gidelim bakalım ileri doğru. Dediğimiz gibi buradan ufak tefek alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz sol taraftan, bar kısmından. Ve devamında ortak mutfak alanı var. Dolap var mıydı, ben görmedim.
Dolap var içeride. 3-4 tane dolap var genel kullanım amaçlı. İnsanlar üzerlerine isimlerini yazarak içecek ve yiyeceklerini bırakabiliyorlar.
Burası ortak mutfak alanı arkadaşlar. Burada da duş ve tuvaletler var. İki bölümde duş ve tuvalet kısmı var. Ama bana biraz yetersiz geldi sayı olarak.
Evet.
Alt taraf plaj kısmı. Kampın en güzel noktaları da bir tanesi çalışanların samimiyeti. Burada sizin rahat etmeniz için her şeyi yapıyorlar. Bu da sevgili Yusuf. Günaydın, nasılsın?
Günaydın abi, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
Bugün erken uyanmışsın.
Uyuyakalamadık bugün.
<laughs> Yusuf buranın ne derler hani bel kemiklerinden bir tanesi. O olmasa hemen hemen bir iş olmuyor burada <laughs> yani. Çok teşekkür ediyoruz kendisine, çok ilgi gösterdi.
Rica ederim abi, ne demek.
Biz tur atıyoruz.
Gezin abi. İstediğiniz gibi.
Şunu söyleyeyim, lokasyon olarak güzel bir kamp alanı. Dediğimiz gibi çalışanlar hakikaten güler yüzlü, samimi insanlar. Az sonra fiyat bilgisi de vereceğiz ama burada kötü olan bir şey var. Şimdi görmüşsünüzdür. Çok kalabalık. Tabii bunun mevsimle de ilgisi olsa da çadırlar birbirine çok yakın. Bu maalesef kötü tarafı.
Bu kadar şey olmak insanları rahatsız etmiyor gibi görünüyor ama
Alışmışız biraz sadece şey.
alışmışız sakinliğe.
Evet.
O yüzden biz biraz yadırgadık. Çünkü çok dip dibe yani. Sanki aynı çadırda yatıyormuşsun hissi veriyor.
Beraber yatıyormuşsun gibi.
Evet, burası da ikinci kamp alanı diyebiliriz. Sahil daha doğrusu, altta daha doğrusu sahil esasında.
Deniz kıyısına yakın bir yer.
Denizle ilgili şunu söyleyelim. Çok taş. Mutlaka artık hani nasıl rahat edeceksiniz o şekilde ayakkabımı alırsınız veya ben tabanıma güveniyorum mu dersiniz onu <laughs> bilemiyorum ama deniz genel olarak taş. Yani bayağı açıldı. Oraya kadar yine taş devam etti. Bu bölümde bizim bölümümüz. Biz de buraya geldik, konakladık. Şöyle bir hemen sağa doğru çevirelim kamerayı ki karşınızda Bozcaada var arkadaşlar. Şu an hava biraz açık. Az sonra videoları göreceksiniz. Akşam çok güzel gün batımı videoları çektik sizlere. Artık drone'umuz var. <laughs> Bastık parasını aldık <laughs> drone'u. Drone çekimlerimizi göreceksiniz. Karşınızda gün batımı muazzam, onu hemen söyleyeyim. Yani sadece gün batımı için de gelmeye değer diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Fiyatlardan bahsedecek olursak şimdi 21-22 Ağustos tarih tekrar verelim. 2021 fiyatları biraz şaşıracaksınız. Çadır fiyatları değil, kişi başı 60 lira veriyorsunuz sadece günlük. Pek çok kamp alanında hemen hemen aynı fiyat var. Burada deniz kenarında 60 liralık bir rakam veriyorsunuz. Fiyat çok iyi geldi. Fiyat konusu çok iyi. Ne derler? Fiyat performans <laughs> ürünü.
Yönünden başarılı bulduk.
Yani o kalabalık kısmı olmasa, çadırların çok fazla dip dibe gelme kısmı olmasa hakikaten muhteşem bir yer. Rüzgar evet çok, deniz soğukluğu <laughs> üzecek türden ama artık buraya geliyorsanız onu zaten katlatmanız gerekiyor.
Arkadaşlar Pembe Kalp Gölü'ndeyiz. Buranın bir özelliği var. İçindeki tuz oranının fazla oluşundan dolayı yılın belli dönemlerinde böyle pembemsi bir renk alıyor. Ve biz o zamana denk geldik. Biraz şanslıyız. Aynı zamanda da göl kalp şeklinde olduğu için adı halk tarafından Pembe Kalp Gölü olarak nitelendiriliyor. Bir bakalım buraya da.
Evet arkadaşlar, bu hafta sonu Ütopya Camping'deydik. Güzel bir hafta sonu oldu. Kamp alanının eksiklerini, güzel yanlarını sizlere anlattık. Biraz çevrede turu attık. Tarihi birkaç yere gittik. Onları da videoya ekledik. Şimdi artık dönme vakti. Bir Çanakkale'ye uğrarız. Çanakkale'de bir tur atarız. Çadır yıkılmadan. <laughs> Ondan sonra Biga'da bir köfte yeriz. Ondan sonra da artık Bursa'ya döneriz. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Artık bunu vurgulamamız <laughs> gerekiyor. Kanala abone olalım. Sayımızı artıralım. Yeni bir kamp alanında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.